Herkese selam arkadaşlar. Ben Beyaz Kral. Bugün sizlerle ETS 2'ye araba modu nasıl yüklenir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar açıklamada bir link vereceğim sizlere. O linke girin arkadaşlar. Hatta direktmen şuraya şöyle ETS 2 mod yazın. İlk çıkana tıklıyorsunuz arkadaşlar buraya. Açtı burayı. Şuraya görüyorsunuz. Bir sürü mod var arkadaşlar. Ben buradan araba modu yapacağım için arabalara tıklıyorum. Bu arada sizde İngilizce olarak cars da yazabilir, car da yazabilir. Onu söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar istediğiniz arabalar var. Ama ben daha önceden seçtim bu arada. Hem de sizlere ücretsiz kurulum vereceğim Mediafire'dan. İki tane mod var arkadaşlar, görüyorsunuz. Reklamsız olarak. İkisini de indirin. Mediafire'dan şöyle. Bunlar insin arkadaşlar hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, diğer mod da yüklendi. Bunları da ikisini de arkadaşlar şöyle sürükleyip ana ekrana atıyorsunuz. Bu arada ben sizlere hem bunların linklerini vereceğim arkadaşlar. Hem de şeyin bu ETS2 buranın linkini vereceğim, işte bu mod yerinin iki yerinde linkini vereceğim, yani rahat olun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eğer sizde RAR şeklinde, yani şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde gelirse eğer arkadaşlar sizlere şu şekilde yapmanız gereken şu arkadaşlar, bakın. Allah ne oldu? Dizine çıkart diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Yani ana ekrana çıkartıyorsunuz. Ve şu içindeki tek dosyayı atıyorsunuz sadece. Atacağınız yeri de göstereceğim. Yani bu şekilde eğer size yüklenirse bu dediğim gibi yapın. Yani ana ekrana atın arkadaşlar. Yapmanız gereken bu. Haberiniz olsun. Her neyse şimdi eğer ama direktmen böyle gelirse indirilenler kısmını açın. Belgelere girin. İşte bilgisayarınızın dosya indirilenler yerini açın, her neyse. ETS'ye gelin. Mod klasörüne tıklayın. Ve buradan arkadaşlar bu arada sizde hiçbir mod yoksa burada bu klasör boş diyecektir, haberiniz olsun. Ama eğer arkadaşlar sizde mod varsa benim gibi böyle dolu olacaktır, yani haberiniz olsun. Onu da diyelim, onu da atlamayalım. Bu iki dosyayı sürükleyip buraya atıyorsunuz.
Demin ki dediğim gibi ana ekrana dizini çıkartıp ondan sonra da buraya gene atıyorsunuz yani içindeki tek dosyayı. Eğer içinde bir resim falan varsa sakın onu atmayın arkadaşlar. Sadece bu dosyayı klasöre atın yani. Şimdi isterseniz olup olmadığına bir bakalım, oyunumuza geçiş yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz oyun sorunsuz bir şekilde açılıyor. Gördünüz. Şöyle bu arkadaşlar sakın oyuna devam demeyin buradan. Mod yöneticisi var. Mod yöneticisine bir kere tıklayın. Ve bakın yüklediğiniz tüm araba modları gösterecektir. Ben ne yüklemiştim söyleyeyim bu arada. Toyota Corolla'yı yüklemiştim ve Fiat Punto'yu yüklemiştim arkadaşlar. Bu iki arkadaşı, şu iki dosyayı, iki şeyi işte. Şuradaki buton simgeye basıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Hop geldi. Şunu da seçiyorsunuz. Ama bir dakika, bir modu çıkarmamız lazım. Bunu M4'ü çıkaracağız. Tamam. Şunu da çıkartalım. Tamam. Sonra bunu da alıyorsunuz. Ha, ama etkin miymiş? Olsun, siz gene şöyle yapın. Tıklayın. Tamam, şu an oldu. Değişiklikleri onayla diyorsunuz. Bu arada üzerine tıklamayı unutmayın. Etkin dediğine bakmayın da ben sonradan bir şey fark ettim. O da şey işte yani hepsinde etkin yazıyormuş ki bazıları etkin değil yani. Haberiniz olsun. Evet diyorsunuz. Şimdi ise yani bu arada bakın benim yüklenen daha önce yüklediğim araba modu var. Arkadaşlar bu arada sizde araba olmayabilir. Haberiniz olsun. Araba olmadığı için buradan çekici galerisine geliyorsunuz. Çekici galerisine geliyorsunuz. Mod bayisine erişin diyor arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Ve yüklediğiniz araba modlarının hepsi burada var. Benim yüklediğim arabalar nerede abi? Evet, bir Toyota vardı. Bir de ne vardı abi? Hepsi niye Toyota gösteriyor lan? Bir saniye. Bu lag oldu. Küçük. Çıkalım. Yeniden girelim. Bilmiyorum. Nedense hepsini Toyota gösteriyor. Toyota çünkü çok etkileşimsin. Her neyse. Tıklıyorum buna. Satın al diyorum. Birazcık paranız olması gerekiyor. Aa. O zaman şöyle yapacağız. Seyirci yöneticisinden. Abi varmış. Dur bekle. Bunu ne yazık ki satıyoruz bu arabamızı.
Tamam. Şimdi bakalım abi. Üzerine tıklıyorum, satın al dedim. Tıkladım buraya. Seçiyorum abi buraya. Ve tamam diyorum. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Diğer arabayı olmadı. Bunu bilmiyorum neden olmadı. Ama olur arkadaşlar, sizde olur. Bende olmadı ama. Her neyse. Çekici yöneticisine giriyorsunuz alttan. Toyota Corolla'yı buluyorsunuz. Buradan sür diyorsunuz arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Ve sürmeyi bekliyorsunuz. Bebeğinize gelecektir. Bakın. Görüyor musunuz abi? Üf, geldi. Haritayı kapatalım. Bakın. Şuna bakar mısınız? 39. 39 Tekirdağ mıydı lan? 59 mu Tekirdağ'da bilmiyorum da. Ama baksanıza şuna. Bayağı gerçeğiyle aynı arkadaşlar. Tek bir fark yok yani. Fark yok abi. Aynısı. Şöyle. Bakar mısınız? Bildiğiniz Toyota. Koltuk ayarını siz yaparsınız. Haritası falan da var içinde. Bunun gerçeğiyle aynı haritası bile var ya. Bakar mısınız? Bir de unutmadan şeyleri göstereyim. Sinyalleri göstereyim. Onlar önemli. Sinyalleri de arkadaşlar. Bakın. Abi efsane sinyallerde. Bir dakika. Yanlışlıkla gittim. Bir de şeyi de çalıştıralım da abi durun ya. Üf. Bu aptallar şey yapıyor. Bir çok özür dilerim. Şimdi bakın. Bayağı iyi. Bir de içten bakalım. Bakın içte de gözüküyor bakın. Dikkat ederseniz orada bakın. Gözüküyor abi tam arada. Ama bayağı iyi. Bayağı bayağı. Hayatımda gördüğüm en iyi ETS modu olabilir. Bakın bayağı iyi ya. Çok güzel yapmışlar. Bir de şeye de bakalım hemen. Kapatalım. Sinyal şey. Şöyle. Baksanıza bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi abi. Sinyaller konusunda hiçbir şeyimiz yok yani. Efsane abi. Bakın içine de. Görüyorsunuz direksiyonu bile yeter ya. Biraz basalım şöyle. Sinyalleri kapatabilir miyiz? Tamam.
Ama arkadaşlar arabanın kötü yanı şey olması. Şu motor sesinin normal tır sesi koymuş olmaları yani. Onun dışında arabanın tasarımında kesinlikle hiçbir sorun yok. Ama işte tır sesini koymasalardı arkaya daha güzel olacakmış ama ne yapalım, koymuşlar. Ama bayağı iyi bir araba arkadaşlar. Şöyle duralım. Evet gençler, mod böyleydi. Gayet güzel bir moddu. İkinci mod nedense bende çalışmadı ama sizde çalışacaktır inanıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay dostlar. Videoda like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.